Önümüzdeki haftadan itibaren Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de 76 yepyeni elektrikli otobüs hizmete girecek. Otobüslerin sahibi olan Nobina adlı şirket, Finlandiya'nın en büyük elektrikli otobüs işletmecisi haline geldi. Nobina tarafından yapılan açıklamada, şirketin şu anda hepsi Çinli elektrikli araç üreticisi BYD'den gelen 110'dan fazla salt elektrikli otobüse sahip olduğunu belirtti.
We have chosen the BYD brand because we have a very good experience from that brand already earlier from Sweden and Norway.
Nobina şirketi Ulaştırma Müdürü Martin WİNQVİST, BYD markasını İsveç ve Norveç'in bu şirketle önceden çok olumlu deneyimleri olduğu için seçtik.
We have driven several million kilometers already with those buses, and also have experience from the winter time for several years.
Bu otobüslerle şimdiden milyonlarca kilometre yol kat ettik.
And that's the one of the reasons that we have chosen to also buy BYD buses here to the Finnish traffic here that we are starting up now with 76 buses here in the capital region.
Ayrıca birkaç yıldır da kış mevsimi tecrübemiz var. Finlandiya trafiği için BYD otobüslerini satın almayı seçmemizin nedenlerinden biri de bu. Şu anda başkentin bölgesinde 76 otobüsle hizmete başlıyoruz.
And I think it's that thing what we are doing now at the moment.
An itibariyle yaptığımız bu şeyin, yani trafiğimizin elektrikli hale getirmenin tüm çevre ve toplum için önemli olduğunu düşünüyorum.
It's important for the whole environment and for the whole society that we are electrifying our traffic.
Binek otomobiller yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak zaten tabii ki çevre yararına bir şey.
Of course, by choosing public transportation instead of personal car is already a good thing for the environment.
Ama şimdi dizel otobüsler yerine elektrikli otobüsler kullanıldığı anda bu sanırım bizim için iki kat artı puan demek, sözlerini söyledi.
But now when you can choose an electrical bus instead of a diesel bus, then I think it's double points for that.
Nobina'nın yaptığı açıklamada şirkete ait elektrikli otobüs sayısının bir yıl içinde iki katına çıkacağı bildirildi. Plana göre Finlandiya'nın başkent bölgesindeki otobüslerin 1/3'ü 2025 yılına kadar elektrikli olacak.